Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlerle birlikte ders anlatacağım. İkinci, ikinci sınıf ikinci sınıf Türkçe dersindeyiz şu an. Noktalama işaretlerindeyiz. Şimdi noktayı size anlatmak istiyorum. Nokta cümlelerin sonuna konur. Mesela ben bir tane örnek vermek istedim ama bu cümlelerin sonuna koymakla ilgili bir şey değil. Onu daha sonra örnek vereceğim. Şimdi mesela ben yarışmada birinci oldum derken birinci sözcüğünün sonunda nokta işareti koyulur. Neden diye sorarsanız mesela birinci derken onu yazıyla yazmak yerine daha kolay bir inci öyle diyeceğiz arkadaşlar. Ama siz sakın bir yazıp inci yazmayın. Öyle bir şey yok yani. Şimdi e, nokta işareti koyulur. Ay derken birinci sözcüğün sonuna nokta işareti koyulur. Bunu tamam anladık mı anladık. Şimdi burada örnek diye örnek diyor. Örnek. Annem pazara gitti. Burada cümlelerin sonuna konur. Nokta cümlelerin sonuna koyacağı için annem pazara gitti cümlesinin sonuna da nokta koyulur. Bakın şöyle sizin için yuvarlak için alayım. Neredeydi o? Bakın şöyle sonuna nokta konur. Şöyle. Noktamız da burada. Şimdi ise yarışmada birinci oldum. Biz burada anlatmıştık ya. Ben yarışmada birinci oldum. Bu da ben yarışmada birinci olduğum sözcüğü derken sonunda nokta işareti koyulur. Neden diye sorarsanız söylemiştim zaten. Biri inci diye yazılmaz. Birinci diye daha kolay yazılır. Şimdi noktalama işaretini anladıysak diğerine geçelim. Anlamadıysak videoyu baştan alabilirsiniz. Şimdi ünlem işaretine geçtik. Ünlem işareti. Ünlem işareti normalde hep şu cümlelerin sonuna konur. Şimdi örnek. Eyvah böcek gördüm. Eyvah derken eyvahın e, sonunda virgül koyulur. Neden diye sorarsanız şimdi hemen açıklamalarda yazacak. Eyvah böcek gördüm derken not. Eyvah sözcüğünün yanında virgül işareti yerine ünlem işareti varsa ünlemin sonuna nokta konur. Cümlenin sonuna nokta konur. Ama yoksa cümlenin sonuna soru işareti konur. Yani ben size bununla bir örnek vereyim. Mesela ey, eyvah böcek gördüm derken mesela eyvah böcek gördüm. Şakacıktan böcek gördüm diyelim. O böcek gördüm ben. Yani eyvahın tam yanında şöyle göstereyim size. Eyvah, hatta şöyle çizeyim altını neredeydi? Eyvah böcek gördüm sözcüğü şuna eşittir. Ee, ünlem işareti varsa not, eyvah sözcüğünün yanında virgül işareti, ha şöyle eyvah sözcüğünün yanında virgül işareti varsa Ünlem işareti varsa cümlenin sonuna nokta konur. Bir de bunun tersi var. Mesela e, şurada da gösterecek. Mesela eyvah, eyvahın sonuna soru işareti konuldu. O eyvahın, hatta şöyle söyleyeyim. Ama eğer ama yoksa cümlenin sonuna soru işareti konur. Yani virgül, bu şu yazı eyvah böcek gördüme eşittir. Ve diğer yazı ise eyvahın sonuna e, ünlem işareti konulur. Cümlenin sonuna da ünlem işareti konulmaya gerek kalmaz. Ama eğer eyvahın yanına, yani cümlenin sonunda soru işareti, yani <laughs> ünlem işareti varsa eyvahın bil ki, bilin ki eyvahın yanında mutlaka bir virgül olması gerekir ya da başka bir ünlem cümlesinin sonunda, yani ünlem işaretinin sonunda. Şimdi sıradaki soru işareti. Soru işaretinin anlatımı birazcık kısa. Soru işaretinin konulduğu yer bunlardır. Ne, kim, nerede, niçin, ne zaman. E mesela babam ne zaman gelecek? So cümlesinin sonuna soru işareti koyulur. Anne eve kim geldi? Bu cümlenin de sonuna soru işareti konulur. Evet arkadaşlar, şimdi etkinliğe geçtik. Etkinlikte diyor ki aşağıdaki parantez içindeki cümlelerin doğru noktalama işaretlerini koyalım. Mia yemeğini yedi. Ee, biz burada demiştik ki, ne demiştik biz burada? Şuraya bakalım bir. Nokta. Cümlelerin sonuna konur. Mia yemeğini yedi. O zaman cümlelerin sonuna nokta konur. Buraya bir tane nokta işareti koyuyoruz. Babam ne zaman gelecek? Burada size söylemiştim. Soru işaretinin konulduğu yer bunlardır. Ne, kim, ne için, ne zaman, niçin, ne zaman gibi. Burada da ne zaman eki olduğu için biz buraya cümlenin sonuna soru işareti konulması gerekir. Eyvah eşek arısı derken biz burada ünlem işaretini de eyvahın yanında virgül işareti varsa bilin ki cümlenin sonunda da ünlem işareti vardır. Eyvahın yanında ünlem işareti varsa eğer ki, bakın şöyle size göstereyim. Bakın ikisinin farkına bakın. Cümle, yani eyvah sözcüğünün yanında ünlem işareti varsa cümlenin sonunda sadece nokta konulabilir. Bu kadar.
Beşinci. Yarışmada birinci oldum. Birinci, birinci, bir parantez oldum. Parantez. Şimdi bunu, bunu şöyle söyleyebiliriz. Yarışmada bir parantez oldum parantez. Bunu nasıl yapabiliriz? Biz demiştik ki birinci derken nokta konulur ve cümlelerin sonuna da nokta konulur. O yüzden bu cümlemizde iki tane nokta olması gerekiyor. Yani birinci derken birincinin yanına bir nokta konulur. Ve oldum derken de cümlenin sonuna her zamanki gibi nokta konur. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Siz, siz mutlaka anlamışsınızdır. Bay bay arkadaşlar. Sonra görüşürüz. Bir sonraki dersimi izlemeyi unutmayın. Abone olmayı, like atmayı da unutmayın. Bay bay.